Değerli basın mensuplarımız, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılan yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerine ilişkin olarak yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde saat on yedi itibarıyla olağanüstü itiraz süreci sona ermiş olup kurulumuz yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde toplantısında olağanüstü itirazları değerlendirmiş ve sonuçlandırmıştır.
iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri sona erdi. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener, on dört Mayıs'ta yapılan yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinin kesin sonuçlarına ilişkin kararın ilan edilmek üzere resmi gazeteye gönderildiğini bildirdi.
Bugünkü yapmış olduğumuz toplantı sonucunda yirmi sekizinci dönem milletvekili kesin sonuçları ilan edilmek üzere resmi gazeteye gönderilmiştir. Yapılan seçimler sonucunda yurt içinde yüzde seksen sekiz nokta doksan iki, yurt dışında yüzde elli üç nokta seksen oranında katılım olduğu görülmüş, yurt içi, yurt dışı ve gümrükler dahil olmak üzere toplam yüzde seksen yedi nokta sıfır beş oranında seçimlere Türk halkının katılım sağladığı görülmüştür. Yapılan seçimler sonucunda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki yüz altmış sekiz, Yeniden Refah Partisi'nin beş, Milliyetçi Hareket Partisi'nin elli, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nin altmış bir, Türkiye İşçi Partisi'nin dört, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz altmış dokuz, İyi Parti'nin kırk üç milletvekili kazandığı anlaşılmış olup sonuçların siyasi partilerimize ve Türk demokrasisine hayırlı olmasını diler, kamuoyuna saygıyla sunarız.